Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki Buzz gelecek, gelecek oyun. Hatta geldi ama yedinci sezonda geliyor. Ee, onu versus tüm karakterlere göstermiştim. Bugün de Griff diye bir karakter var, gelecek destansı. Onu da size göstermek istiyorum. Hadi başlayalım. Videoya like atın, kanalıma abone olun. Bir de bildirim açın. Çok mutlu olurum. Tamam. Shelly. Bence Shelly alır. Ama biraz uzaktan. Ha, o zaman yok. Ama Griff'i de yakından çok vuruyor arkadaşlar. Tamam, burada Shelly alıyor zaten. O Shelly de alamadı. Bak bu çok ilginç. Ama bak Shelly'yi bile yenen karakter. Nita alamaz ya. Bir de bizim karakter yakından çok vuruyor ya. Çünkü öyle paraların hepsi yani çok vuruyor. Colt bence alamaz ya. Ama çok az canı kalıyor ya. Shelly bence ulti atsa orada öldürürdü. Yani hızlı hızlı vurup veya yük toplayıp vursa diyeceğim de işte. Aynen Bull alır zaten. Bull sekiz bin can mıydı neydi? Jessie alamaz ya. Jessie biraz güçsüz. Belki Taret'le iyi alır diyeceğim ya. Belki Taret'le alır ya, bilmiyorum. Kim? Brock. En sevmediğim. Brock alevi var mı? Ama yine de alamayacak, evet. Yani çoğunu yani Griff'in hep canı az kalıyor ya. Dynamike alamaz ki. Atıcılar zaten yenemiyor burada. Yani atıcılar yenemez. Şimdi kim var? Bo, bak Bo güçlü. Oğlum Bo'yu bile yenemedi ya. Yendi de ya, ben çok şaşırıyorum. Tik yenemez zaten. Tik'i eleyelim. Anda vuruşu bile değmedi. sekiz bit belki çok vuruyor ve ikisi de robot ya. Aynen sekiz bit çok vuruyor. Bir de Griff bilmeyenler için Griff bir kasa. Bunu da söylemem gerekiyor. <laughs> Emz uzaktan alır. Ama yok, yine buradan Griff alacak. Of abi, orada yenerdi biliyor musunuz Emz? Ya belki berabere kalırlardı. Stu alamaz. Stu alamadı zaten. El, El Primo bak alır ya. Bir de El Primo'ya şöyle bir şey geldi. El Primo her hasar aldığına ultisi doluyor. Aynen yendi El Primo. El Primo veya Frank veya Bull veya Jacky'ye uzaktan vurduğunuzda veya öyle hasar yerse gaz ve robotlar dışında ultileri doluyor bu yeni güncellemede.
Poco alamaz ya. Basitti. Poco'nun pek alacağını düşünmüyorum zaten. Rosa. Rosa alamaz ya. Ama ultileri ne zaman kullanacaklar çok merak ediyorum. Rico alamaz ya. Rico belki yok ya, Rico alamaz. Bu tüm karakterleri aldı, tek iki yani. El Primo ve Bull'a öldü galiba. Ya çok vuruyor. Daryl'a ölür ya. Daryl güçlü. Aynen, Daryl zaten yakından tank gibi olduğu için bu basitti. Penny alamaz ya. Penny uzaktan yok ya. Bu karakterin özel yani kötü şey de uzaktan iyi vurmuyor. Yakından vuruyor. Yani yakın uzağa da vuruyor ama yani yakın mesafede iyi. Get out of my show. Şimdi mesela Jacky alır ya. Jacky vurur. <laughs> Aynen, basit Jacky vuruş attı, öldü zaten. Tamam. Şimdi Piper uzaktan iyiydi. Yok ya, burada Griff alır. Ya, çok adaletsiz ya. Bunu aa, biraz daha uzaktan. Aynen. Uzaktan tabii ki de Piper'ımız çok güçlü. Pam alır ya yakından. Pam yakından iyi vuruyor. Evet, tahmin etmiştim. Frank. Bence Frank alamaz ya. Geçen o Frank aldı ya. Geçen Buzz Frank almıştı ya. Ben de bir denedim belki Griff alır diye, alamadı. Bence Bibi'yi alır ya. Basitti. Çerez niyetine. Bi'yi alır ya. Çok basit. Ama yani Bea onun menziline göre daha uzun ya. Aslında çok adaletsiz yapıyorlar ya. Çok adaletsizlik. Yani. Berabere kaldı diyelim ama önce Griff öldürdü. Edgar alamaz. Edgar alır ki. Oğlum Edgar bile alamıyor ya. Ya bir de can basmayı Edgar'ı çok seviyordum. Mortis hiç denemesen o suratla yenemezsin. Ama etmiştim. Bu arada Onur Bilge'den izliyoruz. Bakın Onur Bilge'den. Bek bakın. Onur Bilge'den izliyoruz. Kanalına da abone olun lütfen. Tamam. Hadi kankiler, siz olursunuz. Şimdi Tara'yı da geçti zaten. Cin alır ya, alamaz. Cin güçsüz. Ya oğlum bu karakteri kimse alamıyor. Buna bir buna bir şey nerf getirmeleri lazım. Bu çok güçlü oldu. Ya Frank'i yeniyor yani. Düşünsenize yani on bin canlı bir şey. Çok güçlenmiş bu karakter ya.
Ha bir de bunun yıldız gücü şey arkadaşlar, daha hızlı vurmasını sağlıyor. yüzde otuz beş daha hızlı vurmasını sağlıyor. İşte belki ondan da kaynaklanıyor olabilir. Şimdi Byron alamaz ki. Ama basitti. Bir vuruş vurdu zaten. Şimdi kim? Squeak yok ya. Squeak de canı iyi ama yine alamayacak. Squeak. Abi Squeak de çok geç vuruyor ya. Spike bak dipte yok, alamaz bence. Ama ama böyle hızlı hızlı bassa belki alır ya. Çok iyi Spike. Crow belki kalkanı olsa alabilir. Acaba ulti kullanacak? Bence ulti kullanmıyorlar. Ulti kullansa belki çoğu karakter ölebilir. Çünkü bizim bu karakterin ultisi yakından kötü, uzaktan iyi. Leon da zaten çöp oldu. Sende de çöp. Ha bir de bu o on iki Temmuz ayında gelecek. Temmuz ayında e, mücadelede geliyor. Kazanamazsanız bile en azından e, sonra dükkanda veya yani destansı olarak oyuna gelecek. Amber de yenemedi. Sırada kromatiklere mi geçtik? Gale ya abi, kromatiklerde kim alır? Lou belki alabilir diyeceğim. Yok ya, bence kromatiklerdeki kişiler de alamayabilir. Belki ya bilmiyorum ya. Surge alır mı? Bence alamaz Surge. Surge Protector. Surge Protector alamadı. Colette hiç alamadı abi. Surge alamazsa Colette hiç alamaz. Ha, basitti ama iki vuruş daha vursa yeniyordu. Şu reklamlardan size hiç bıkmadınız mı? Şimdi kim? Lou belki alır mı acaba? Çok... Yok ya, Lou da alamaz. Mesela donduruyor ya. Abi ya şu karakteri hiç kimse alamıyor. Ben çok usandım. Albay Raf hiç alamaz abi ya. Yok ya, bu karaktere nerf getirmeleri lazım. Belli. Yok. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Lan aha Buzz da var, unutmuşum. Buzz'ı çok merak ettim. Hadi Buzz, hadi Buzz. Ya Buzz bile alamıyor ya. Hayır, ne? Bu ne? Tekrar mı gösterdi?
Umuyorum video hoşunuza
Evet, Onur Bilge de böyleydi. O zaman video bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devamı gelmesi istiyorsanız like atıp kanalıma abone olun. Bir de bildirimi açarsanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.